Gelecek bölümde, Doğa ve Fatih'in evliliğinin geleceğiyle ilgili gelişmeler yaşanabilir. Doğa, doğumda kaybettiği çocuğunun acısını Fatih'e yansıtmaya devam edebilir. Fatih ise Doğa'yı suçlamaya devam ederek, evliliklerinin bitmesine neden olabilir. Ömer ve Kıvılcım'ın ilişkisi de yeni bir sınavdan geçebilir. Ömer, Kıvılcım'ın yanından ayrılmamaya kararlı olsa da, Kıvılcım'ın kazadan sonra değiştiğini fark edebilir. Bu durum, ikilinin ilişkisinde yeni sorunlara yol açabilir. İhsan'ın kendi işini kurması, Ünal ailesinin hayatını değiştirebilir. İhsan'ın başarısı, Ünal ailesinin maddi durumunu iyileştirebilir. Ancak, İhsan'ın iş hayatındaki başarısı, aile içindeki dengeleri de değiştirebilir. Diğer taraftan, Alev'in Doğa'yı evliliğinden ayırmak için planları devam edebilir. Alev, Doğa'yı Fatih'ten uzaklaştırmak için yeni bir hamle yapabilir. Gelecek bölümde yaşanabilecek bazı olası gelişmeler şu şekildedir. Doğa, Fatih'ten boşanma kararı alabilir. Ömer ve Kıvılcım, ilişkilerini yeniden gözden geçirebilir. İhsan, Ünal ailesinin gözünden düşebilir. Alev, Doğa'yı Fatih'ten ayırmak için yeni bir hamle yapabilir. Tabii ki, bu sadece tahminler. Dizideki gelişmeler, senaristlerin tercihlerine göre değişebilir.